Herkese merhaba. Ayın 16'sı, 17'si ve 18'inde Nisan'da yüksek ateşim vardı. İlaç aldığımda bu ateş geçiyordu. Bunun yanında kemiklerimde inanılmaz bir ağrı. Sanki böyle bıçakla kazıyorlar, iğneyle böyle bir şey çekiyorlar içerisinden. Ve inanılmaz bir üşüme geliyordu titremeyle beraber. Kendimi evde izole ettim. Bununla beraber bu semptomlar geçti. Ateşim geçti, ağrılarım geçti. Yalnız şu an kendimi halsiz, bitkin ve yorgun hissediyorum. Ve aynı zamanda bir haftadır tat alma duyularım çalışmıyor. Yani ne yemeklerden birazcık tat alıyorum ama mesela bir kolonyayı kokladığım zaman kokusu gelmiyor burnuma ya da bir sigara dumanı olduğu zaman bu sigaranın kokusunu hissetmiyorum. Kokuyla ilgili sıfır bir duyu var bende. Bununla beraber bugün 21 Nisan'da hastaneye gittim. Önce 112'yi aradım. Bu belirtilerin olduğunu söyledim. Korona belirtileri taşıyorsunuz beyefendi. Bir sağlık kuruluşuna gidin dendi bana. Maskemi taktım gittim. Hastanede ön muayene, önce bir akciğer filmi çektiler. Temiz çıktı. Kan aldılar. Kanınız da gayet iyi dediler. Ama herhangi bir koronavirüsü için pozitif ya da negatif testi yapılmadı. Bana bir kağıt verdiler. Eve git ve izole ol dediler ve belirtilerin devam ederse tekrar gel. Ondan sonra bu testi yaparız dediler. Ve sordular çevrende korona olan var mı dediler. Var dedim. Yani babamın arkadaşı var depodan çalışan mesela. Onlar da korona pozitif çıkmış dedim doktora. Doktor olabilir. Hani direkt senin temas ettiğin biri var mı dedi. Yani bu kadar saçmalık, bu kadar kötü ilerleyen bir sistem. Televizyonlarda çorap söküğü gibi bir tane hastayı bulduklarında onun bulaştırabildiği onlarca kişiyi tespit ettiklerini söylüyorlar. Bunun doğru olmadığını gördüm. Ve şu an herkeste, her yaşayan vatandaşta korona olabilir. Bu belirtiler ağır ya da hafif. Kesinlikle sağlık çalışanlarına bir şey demiyorum ama yetkililer, devletin üst kurumları bu taşıyıcılıkla alakalı televizyonlarda söyledikleri hiçbir şey bence doğru değil. Çünkü bunu bizzat kendim yaşadım ve gördüm. Adama diyorum ki babamın çalıştığı yerden arkadaş korona diyorum, pozitif çıkmış diyorum. Bu diyor temas için diyor Yeterli bir şey değil diyor. Amına koyayım, koronavirüs havuzuna mı gireyim? Yarasa mı yedim diyeyim ya da Çin'den mi geldim demem lazım. O yüzden işinizi şansa bırakmayın. Devlete güvenmeyin. Tamam mı? Evinizde durun abi. Ben hastayım bir haftadır. Tad alma duygum yok. Yatıyorum. Kendimi düşündüğüm için değil, insanları, dışarıdaki insanları düşündüğüm için sokağa çıkma yasağı olsun ya da olmasın dışarıya çıkmıyorum. Bu şekilde kendi kendimi izole ediyorum. Arkadaşlara duyurulur.